Bak mutlu oldu it.
Evet.
İt değil kedi.
<laughs>
Hakaret. Irkçı mısın pezevenk?
Atlayacak kamera.
<laughs>
Kolum at sen.
Kafaya bak.
O zamanlar Kars'tayız.
<laughs> Çok, çok komik sallanıyor.
Şimdi o zaman tabii ışıklar otomatik değil, elle yakın ama. Şeyi bizim prizin de plastiği çıkmış, demirine basın, tamam mı? Tam onun şey ölüm tehlikesi.
<laughs> Ölüm tehlikesi.
Öyle elimi soktum, küçüğüm zaten. Kafama sanki kedi atlamış gibi hissettim, tamam mı? Bağırıyorum ama kedi diye bağırıyorum. Ondan sonra baktım saçım başım hep kalkmış ama elektrik çarptı neyse.
Kedi atlamış sandım.
Evet, kedi atladı zannettim.
Kızlar kedi var, gelir misiniz? Kediyi seversiniz.
Göremiyorlar ama.
Siyersiz.
Az valla ya.
Havaya kaldır bir görsünler.
Atayım mı?
<laughs>
<laughs> Kedi seven kızlar gelsin. Yayın aç öyle de. Takılda bekliyoruz. Kedi seven bizi de sever. Kolumu arttın.
Patilere bak.
Abi hayvanı yakında sikeceğim. Az bir.
Ne güzel bıyıkları var.
Ha, bıyıklara bak.
İyice kökle tam bak.
AK Parti bıyığı.
Kaşlara bak kaşlara. Sırma saç sırma.